Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Bugünkü aracımız Opel Vectra. Amcamız eşiyle beraber emekli maaşını biriktirip bu araca talip olmuşlar. Bir değişen komple boyalı diye geldi araç. Şimdi aracımızın ben size şöyle dıştan bir rengini göstermek istiyorum. Bakın araç komple boyalı. Aracımız şu an beyaz gözüküyor. Herkesin gördüğü üzere aracımız beyaz. Güzel de boyanmış tabii ki. Şöyle içleri de göstereyim. Kaputu açacağım şimdi. Aracın ön tarafına geldiğimizde şöyle motor için de size göstermek istiyorum. Sağ ön çamurluğumuz değişmiş, evet. Şöyle kılıç saçlarını size göstermek istiyorum. İç renge dikkat edin. Şaselerde herhangi bir problemimiz yok. Bu çamurluğumuz zaten değişmişti. Şimdi geliyoruz. Bakın aracımızın iç rengi siyah. Biz de tabii ki şüphelendik ve buraya şase numarasının olduğu yere baktık ve şase numarasının olduğu yerde kaynak işlemi mevcut. Birazdan size onu göstereceğim. Bakın siyah görüyorsunuz. Aracın iç kısmı siyah, dış kısmı beyaz. Şöyle dışarıdan tekrar size göstermek istiyorum aracı. Kötü bir araç değil. Bakıldığı zaman çok temiz gibi duruyor. Ama her zaman söylediğim bir şey, sizi dış görünüş aldatmasın. Dış görünüş her zaman insanı aldatabilir. Evet, aracı görüyorsunuz dışarıdan. Şöyle kapı içini ben size göstermek istiyorum. Bakın kapıyı açtığım zaman kapının burasında da siyah var. Direğin burasında da siyah var. Aracın şase numarasını değişmişler arkadaşlar. Aracı change etmişler. Buradan detaylı bir şekilde gözüküyor. Kapı içlerine kadar boyamışlar. Sadece iç kısmı boyamışlar. Aracın sadece orijinal olan tescil, yani şase numarası orijinal. Geri kalan bütün her şey aracın farklı bir araçtan. Şase numarasının şöyle kaynak edilen yeri size makineyle göstermek istiyorum. Bakın. bin doksan yedi. dört rakama düştüğü için virgül atlıyor. bin altmış bir. Şurada bu şekilde kaynak var. Alttan daha detaylı size yine göstereceğim.
Bakın buralar hep siyah. Yani araç sahibi şöyle almış. Hani aracın rengi siyahtı, beyaza boyamışlar. Bunu bu şekilde biliyoruz. Hani orijinalde siyah diye biliyoruz. Halbuki araç orijinalde beyaz. Konulan kupa, yani bu çenç edilen kupa siyahmış. Ve arkadaşlar bu araca üç tane ekspertiz bakmış. üç ekspertizden de geçmiş. Şöyle bagajın iç kısmını da göstereyim size. Bakın buraları da bantlayıp boyamış. Siyah zaten buradan belli oluyor. Tabii ki araç renk değiştirebilir. Bu gayet normal. Ama bir aracın rengi durup dururken değişmez. Ya zevkinedir ya da bir şey işlem vardır. Kapı içlerini de zaten boyamışlar. Onu da gösterdim size. Evet arkadaşlar, aracı lifte kaldırdık. Şimdi şasi numarasını alttan size göstermek istiyorum. Şasi numarası sağ ön koltuğun altında. Görüyorsunuz değil mi? Kare kutucuk halinde kesilmiş ve pütür atılmış. Lazerle size göstermeye çalışıyorum. Bakın burası bu şekilde kesilmiş. Ve şasi numarasını bu araca monte etmişler. Aracın modeliyle kupa modeli aynı. Yani iki bin beş ise iki bin beş arabada. Arabanın bütün parçaları değiştirilmiş. Evet değerli takipçiler, araçtaki kusuru gördünüz. Araçta beynine cihazla bağlandığımızda beyindeki şasi numarasıyla aracın şasi numarası tutmuyor. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim belki beyni değişti. Tabii ki haklısınız. Bunu diyeceksiniz. Beyindeki tutmayan şasi numarasını sisteme girdiğinde araç şasi numarasıyla aranıyor gözüküyor. Yani aracın hiçbir tescil kaydı yok. Kayıp gözüküyor. Muhtemelen bu beyaz arabada kaza yaptı. Arabaya kupa bu şekilde koydular. Şasi numarasını bir insan niye keser? Kesse bile bunu T R Ş yapması lazım. Yani emniyetten resmi bir şekilde yapması lazım. Beyin değişse, beyin değişebilir tabii ki. Beyin arıza yapmıştır, çıkma almışındır ama kontrolleri sağlarsın. Şase numarasının şa-, bakarsın kesilme var mı? Gizli şase numaralarına bakarsın. Herhangi bir oynama var mı? Ama bundaki bütün şase numaraları silinmiş. Koltuğun altındaki, koltuğun altındaki şase numarası da kesilmiş. Gayet belli. Ve bu araç üç ekspertizden geçmiş. Hatta geçen hafta bir ekspertizden daha geçmiş. Bu araç da il dışından geliyor. Yani amcalar Ankara'dan geliyor. Bu arabada il dışından burada ortak noktada birleşiyorlar. Satıcı diyor ki abi diyor şurada bir hafta önce araç ekspertize girdi diyor. Yani bu araç ekspertizden geçti diyor. Alıcı alacaktı, kredisi onaylanmadı, aracı alamadı diyor. Yani düşünün. Az daha abinin de başı yanıyordu. Amcamız da bizi YouTube'dan takip ediyormuş. Birkaç kişi arkadaş da tavsiye etmiş. Za-, sağ olsunlar bizlere de dua ettiler. Zaten biz görevimizi yapıyoruz. Yani bu bizim işimiz. Her insan gibi biz de işimizi yapıyoruz. Burada meslektaşlarımı kötülemiyorum. Sakın bir yanlış algı oluşmasın. Sonuçta herkes işini yapıyor ama yani üç tane ekspertiz de bunu görmüyorsa bir şey diyemem. Bu neden kaynaklanıyor? İşini iş gibi yapmayan ve sadece para için ekspertiz mesleğine giren arkadaşlar var.
Tamam, bazı arkadaşlarımız işlerinde çok iyi. Bu ben değil. Bazı firmalarda çok iyi arkadaşlar var. Ama sırf işten anlamayıp da para kazanan arkadaşlar da var. Ben de para kazanıyorum. Ama işimi de yapıyorum. Benim mesleğim kaporta boya. Yıllardan beri de bu işi yapıyorum. Ha, bazı geçen bir forum sitesinde gördüm. İşte Tarcanlar daha önce change araba yapıyordu. Kardeşim tamam, ben change araba yapıyorsam ispatla, verin mahkemeye, çıkarın. Benim niye mahkemem yok change araba yapmaktan? Niye benim bir sabıkam yok? Niye bizim bir sabıkamız yok? Biz ailecek, baba, oğul hepimiz küçüklükten beri araç üzerindeyiz. Almanya'dan beri. Hangi aracın neresinde ne var, ne şey var hepsini biliyoruz. İşimiz bu, mesleğimiz bu. Varsa ispat isteyen gelsin, gidelim beraber. Sicile hep beraber bakalım. Benim bir yaram yok. Her şeyim açık. İşte onlar da böyle kendilerini avutarak beni kötülemeye çalışıyorlar. Benim kapım açık. Gelsinler, görelim. Bakalım hırsızlığım var mıymış, çençiliğim var mıymış, ispatlarım. Problem yok. Tabii şimdi araç sahibi de aldığı şahsı aradı. Kardeşim dedi, aracın change böyle böyle diye, ya olamaz dedi. Zaten biz de ispatladık, gördük, kendi de gördü. Şimdi araç yetkililere teslim edilecek. Araç kriminal testine girecek. Nerede satıldı, kimde satıldı hepsi geriye dönük bir araştırma yapılacak ve artık bu sonuç bulunacak. Tabii şimdi burada bir mağduriyetlik yaşanacak. Araç elden gidecek, parayı kimden alacak, ne olacak artık onu yüce adalet gösterecek. Kim kimden alacak, kim kimden patlayacak göreceğiz, yaşayacağız, göreceğiz. Tabii amcamız da hem çiftçilik yaparak hem emekli maaşını biriktirerek böyle bir araç almak istedi. Alamadan da şimdi Ankara'ya gidecek. Ee, sevindi. Yani araba alamadığına sevindi. Şöyle sevindi. Araç sahibine üzüldü tabii de. Niye sevindi? En azından kandırılmadım oğlum diyor. En azından birikimim gitmedi diyor. Sevindim yani diyor. Vardır bir hayır diyor. Geldik gezdik gidiyoruz deriz eşimle dedi. Ve bu şekilde Ankara'ya gitti. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki bu araç muayeneden nasıl geçti? Valla orasını ben de bilmiyorum. Çünkü muayene istasyonunda şasi numaralarına bakarlar. Kesilmeyi, biçilmeyi arkadaş görürse görecek. Göremezse bir şey diyemiyorum. Yani muayene istasyonu yapan arkadaşlarım bu konuya biraz daha dikkat etmesi lazım. Şasi numaralarına biraz daha özen göstermesi lazım ama bazen öyle bir teknolojiyle yapıyorlar ki şasi numarasını kazıyıp makinesini buldular ve makineyle tekrar şasi numarası basıyorlar. Yani bazı konularda onlara da hak verebiliyorum. Çünkü profesyonelce iş yapabiliyorlar. Bunda biraz acemi davranmışlar. Şasi numarasının çünkü kesim yeri belli, iç rengi belli. İşten biraz anlayan kişi bunu çözebilirdi. Umarım yararlı bir video olmuştur. Videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle ilginç videolarımız daha gelecek. Araç alırken mutlaka ve mutlaka iyi firmaları tercih etmeye dikkat edin. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler.